Kanlıca'daki arsaların tapuları.
Artık Şevko'yla da bir başkasıyla da alıp vereceğiniz kalmadı.
Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
İçeride Yavuz sana kimi öldüreceğini gösterip silahını verecek.
Bu kumarhanede ne çok kazanan ve kaybeden oldu.
Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kumarhanemiz Mehmet Bey'in spiniyle açılacak.
Seni kim gönderdi buraya?